Merhaba arkadaşlar, Bilge Kurbağa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bir Kahraman Doğuyor ünitesine giriş yapacağız. Bu videoda Uyanan Avrupa ve Sarsılan Osmanlı konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Hani hepimizin aklında bir soru var ya, hocam Osmanlı önceden çok yüksekti, Avrupa ise aşağıdaydı ama bu Osmanlı neden çöktü? Şu an biz neden güçlüyüz? İşte bu sorularına bir cevap aramak için buradayım arkadaşım. Sadece sınav için değil, aynı zamanda da genel kültürümüzü zenginleştirmek adına bu videoyu izlemeni tavsiye ediyorum sana. Ben hazırım, sen de kalemini, not defterini vesaire hepsini ayarla. Hemen hızlıca bir giriş yapalım. Gel, bekliyorum. Evet, ilk şeyimiz sanayi inkılabı. Arkadaşım şimdi sanayi inkılabı neydi? Hani görürüz ya dışarıda bu fabrikalar vesaire vesaire. Bu fabrikalar gökten zembille inmedi. Bu fabrikalar arkadaşlar önceden insanların el emeği, göz nuru diye bahsettiğimiz işleri kolaylaştırması için ortaya çıktı. Avrupa arkadaşlar teknolojik anlamda ileri gidince özellikle bu Amerika'ya yapılan seyahatler olsun, ne bileyim sömürgecilik akımları olsun. Bu konuda zenginleştikten sonra arkadaşlar bir teknoloji aşamasına yol kat ettiler. Rönesans ve reformun etkisi burada çokça var. 7. sınıf konularından bunları hatırladığını tahmin ediyorum. En azından ben öyle düşünüyorum. Umarım hatırlıyorsundur yani. Buhar gücüyle çalışan gemileri icat ediyorlar arkadaşlar bunlar. Daha sonra da bu buldukları işleri biraz da fabrikalaştırmaya çalışıyorlar. Örneğin dokuma fabrikası gibi. Böylece sanayi inkılabının doğduğunu görüyoruz. Dokuma fabrikaları da mesela önceden ne yapıyorlarmış insanlar? Gidiyorlarmış abi terziye. Terziye giymek istedikleri elbiseleri diktiriyorlarmış. Tabii sen şu an bugün elbise almak için nereye gidiyorsun? Terziye gitmiyorsun yani. Gidiyorsun mağazadan alıyorsun. Mağazada o elbiseleri fabrikalardan temin ediyor. Tabii bu sanayi inkılabı üretim hızını arttırdığı kadar da arkadaşım bazı sorunlara da yol açıyor. Ne bu sorunlar? Mesela ham madde ve pazar ihtiyacı. Ham madde ne? Bu yeraltı zenginlikleri var ya, kömür olsun, petrol olsun, doğalgaz olsun. Bunları bularak bu fabrikaların çalışmaları lazım. Mesela fabrika önceden nasıl çalışıyormuş? Fabrikalar arkadaşlar kömürlerle çalışıyordu. Günümüzde nasıl? Hem kömür, kömürle çalışanlar da var, doğalgaz da var, petrol madenini kullananlar da var. Bu tür ham maddelerle çalışıyor. Tabi bu fabrikaları çalıştırmak için buna ihtiyaç duyuyoruz. Pazar ihtiyacı ise, pazar ihtiyacı arkadaşım, şimdi bu malı yaptın. Tamam bu malı yaptın ama bu malı satıp para kazanman lazım değil mi? Para kazanmak için de pazar ihtiyacı artıyor. Yani satabilecekleri ülkeleri teşvik etmeye amaçlıyorlar. Tabii kime satacaklar? Kendisinden fakir, kullanabilecekleri, sömürebilecekleri yerlere satmayı hedefliyorlar. Bu sömürgecilikte ilerleyen konularda göreceğiz bunu. Burada da biraz bahsedeyim. Sömürge arkadaşım hakkı olmadan gidip bir toprağı işgal ediyor bu Avrupalılar. Daha sonra buradaki yeraltı zenginliklerini kullanıyorlar. Yani ham maddeyi kullanıyorlar. Üstüne üstün çok akıllılar ya bunlar. Hem ham maddesini alıyorlar hem de yaptıkları ürünleri aynı yere satıyorlar arkadaşım. Biz buna sömürgecilik diyoruz.
Tabi bu olan şeyler de, sömürgecilik faaliyetleri de Dünya Savaşı'na yol açıyor. Nasıl yani? Ya mesela çıkıyor diyor ki İngiltere, işte ben çok kazanacağım, çok kazanacağım. Daha sonra oradan Almanya çıkıyor, bunlar benden fazla kazanıyor diyor. İşte Fransızlar oradan atlıyor, İtalyanlar oradan atlıyor. Bizim de daha fazla kazanmamız lazım diyor. Aslında bir para hırsı sonucunda Dünya Savaşı başlıyor. Bu da sanayi inkılabı da buna zemin hazırlayan etkenlerden bir tanesi. Hocam Osmanlı sanayi inkılabına ayak uyduramadı. Yapamaz mıydı fabrika? Başka bir sebepten yıkılmış olamaz mı? Evet. Mesela neden? Fransız İhtilali'nden. Fransız İhtilali arkadaşlar 1789 yılında ortaya çıkıyor. Milliyetçilik akımını getiriyor bu da. Milliyetçilik akımı da neydi? Şu demek arkadaşım. Şimdi mesela Osmanlı bir imparatorluk ya da diğer imparatorlukları göz önüne alırsak İtalyanları, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu, Rus İmparatorluğu'nu, Çarlığını ya da bunları göze alırsak şu şekilde yorumlayabiliriz. Şimdi bu imparatorlukların içerisinde çeşitli milliyetten insanlar var değil mi? Mesela Osmanlı'da kimler vardı? Sırplar vardı, Bulgarlar vardı, Hırvatlar vardı, Yunanlar vardı, Araplar vardı gibi gibi nice nice insanlar vardı. Tabii bunların bu kadar olduğu dönemde de bunların da Fransız ihtilalinden etkilenmemiş olmaması muamma. Tabi Osmanlı sadece etkilenmiyor burada. Aynı zamanda Avusturya Macar İmparatorluğu etkileniyor, Almanya etkileniyor. Kısmen İngiltere biraz etkileniyor gibi. Yani bu tür imparatorluklar bu ihtilalden etkileniyor. Milliyetçilik arkadaşlar, milliyetçilik kavramı çıktıktan sonra ortaya çıkan bu faşist sistem Osmanlı'nı yıkan birkaç etkenden bir tanesi. Hocam bu Fransız ihtilaline koskoca Osmanlı Devleti, 600 yıllık Osmanlı Devleti bir sonuç bulamamış mı bunu önlemek için? Tabii ki denemiş arkadaşım. Mesela ne yapmış? Tanzimat Fermanı'nı yayınlamış. Tanzimat Fermanı'nda ne yapmıştı Osmanlı? Eski konuları hatırlayalım. Tanzimat Fermanı'nda hukuk alanında düzenlemeler yapıyordu. Hukuk alanında. Bu yetmemiş, ıslahat fermanını çıkartmış. Islahat fermanında ne yapıyordu? Gayrimüslimlere haklar veriyordu. Gayrimüslimlere haklar veriyordu diye bunu nitelendiriyoruz ama gayrimüslimlere de arkadaşlar ne gibi haklar veriyor hocam? Şöyle haklar veriyor. Mesela diyor ki gavura, yavura ya da gavura, artık nasıl söylüyorsan bunu. Gavura gavur demeyeceksin. Gavura gavur denmeyecek. Gavura gavur denmeyecekten kastımız ne? Şimdi gavura gavur denmeyeceğim bir hikayesi var arkadaşlar. Biraz daha dersi ılımlaştırmak adına söylüyorum. Biraz daha güzel anlaman adına anlatacağım sana bunu. Osmanlı'da şimdi bir esnaf var, tamam mı? Karşı tarafta oturan gayrimüslim bir tebaaya, gayrimüslim bir esnaf arkadaşına tartışmaya giriyor. Bir münakaşaya giriyor. Ve orada diyor ki sen gavursun diyor. Esnaf da ıslahat fermanında çıkan bu maddeyi de bildiği için gidiyor bunu polise şikayet ediyor. Polise gittiğinde, yani o zamanki zabıt bugünkü polis olarak nitelendiriyoruz tabii. O gün polis denmiyordu buna. Neyse bu buna gavur dedi diye işte bunu gidiyor polise şikayet ediyor. Polis buna soruyor, adama neden gavur dedin diyor. O da diyor ki gavura gavur denmeyecek de ne denecek diyor. Hocam diyor ne diyelim şimdi diyor. O da haklı yani, gavura gavur denilir. O zamanlar öyleymiş. Ama ıslahat fermanına göre gavur kelimesi, gavur, gavur ya da yavur ne dersen artık gayrimüslim olduğunu anla.
Gavur kelimesi bir aşağılama sözcüğü kabul edildiği için bu yasaklanıyor arkadaşım. Buradaki amaç ne? Osmanlı içinde yaşayan azınlıklara milliyetçilik akımından etkilenmesin diye bir dur diyebilmek burada amaçlanan şey. Bunun hikayesi böyle. Tabi başka şeyler de yapıyorlar. Mesela ne? Birinci ve ikinci meşrutiyet. Meşrutiyet aslında arkadaşım şu şekilde anlayabilirsin. Şu anki devletimiz cumhuriyetle yönetiliyor ya. Bu da meşrutiyet kelimesi Osmanlı'nın cumhuriyete evrimleşmesi açısından gerçekleşen bir faaliyet. Yani günümüzdeki İngiltere. İngiltere'de ne var mesela bugün? Kral var. Ondan önce kraliçe vardı. Yani yukarıda bir monarşik yapı var ama devleti yöneten asıl kesim meşrutiyet kanalında bulunan başbakan. Cumhurbaşkanı yok onlarda mesela. Kral var, başbakan var. Kralın sözü dinleniyor. Osmanlı son zamanlarında bu Fransız ihtilalinden etkilenmemek için meşrutiyeti kabul etmek istiyor. Özellikle azınlığın Fransız ihtilaliyle beraber gelen özgürlükçülük, adalet, eşitlik ve demokrasi isteklerine cevap olarak 2. Abdülhamit zamanında kurulan 2. Abdülhamit zamanında kurulan 1. ve 2. meşrutiyeti öne sürerek bundan kurtulmak istiyorlar. Tabii daha sonra da ortaya çıkan fikir akımları var. Hani Osmanlı yıkılırsa bundan sonra ne yapacağız, ne edeceğiz diye hani düşündüğümüz gibi Osmanlı böyle bunları düşünmemiş gibi görüyoruz ya. Osmanlı neden kurtulmaya çabalamadı gibi şeyler düşünüyoruz ya. Aslında çabalamış. Mesela bugün günümüzde olan ideolojiler var ya, işte sosyalizm, faşizm, kapitalizm, bu tür ideolojileri o zaman da fikir akımı olarak ele alıyoruz. Fikir akımları ise arkadaşlar işte batıcılık, Türkçülük, bunu birazdan göreceksin zaten. Bu tür şeyleri öne çıkarmaya çalışıyorlar. Tabii ama en önemli etkense arkadaşım, Fransız ihtilalinden sonra en önemli etkense Duyunu Umumiye İdaresi. Şimdi bu isim biraz yabancı geldi. Hocam Duyunu Umumiye ne? Bu niye Türkçe değil? Duyunu Umumiye arkadaşım Borçlar İdaresi olarak karşımıza çıkıyor. Borçlar İdaresi. Yani bir tür banka. Banka ya da bir veznedar şeyi kontrol etmeye çalışıyor Osmanlı'nın borçlarını. Osmanlı neden borçlanıyor biliyor musun? Bak onu da söyleyeyim sana. İlk borcunu arkadaşım Kırım Savaşı'nda İngilizlerden alıyor. Kırım Savaşı'na girince hani savaşta bir bütçe harcamak zorundasın ya, böyle büyük bir bütçe harcamak zorundasındır ama bu bütçeyi sağlayamadığı için İngilizlerden bir takım borçlar alıyor ve Kırım Savaşı'na giriyor. Aha, İngilizler sana borcu verdi ama babasının hayrına mı verdi? Düşün yani, borcu aldıysa bunun bir karşılığı var. Ya borcu ödersin ya da bu adam senin borcu ödemeyeceğini tahmin ettiği için belirli şeyler ortaya sunacaktır. Çıkarlar isteyecektir. Bunu da göreceğiz. Bunun sonucunda zaten Duyun Umumiye kurulacak.
Kırım Savaşı'nın ilk borcumuzu alıyoruz. Daha sonra özellikle 77-78 Savaşı buna daha çok etki ediyor. Namı değer arkadaşım 77-78 Rus Harbi. Hani 93 Harbi olarak medyada dolaşır ya. Rumi takvime göre 93 yılına tekabül ediyor. Miladi takvime göre ise 1877 ve 1878 yılına tekabül ediyor bu savaş. Yani namı değer 93 Harbi olarak bunu ele alıyoruz. 93 Harbi'nin arkadaşlar Abdülhamit döneminde bir savaşa sürükleniyoruz. Ruslarla bu savaşı yapıyoruz. Ruslar bizim doğudaki vilayetlerimizi almak istiyor. Her zamanki gibi bu Ruslar sıcak denizleri seviyorlar. Hani bu Akdeniz'e falan yazları geliyorlar yüzmeye ya. İşte onun için çabalamışlar. Tabii şaka yapıyorum. Tek neden de o değildi. 93 Harbi'ni başlatıyorlar. Bunun sonucunda Osmanlı aldığı borçları ödeyemiyor. Hem içten borçlanıyor hem de dıştan borçlanıyor bu. İçten nasıl borçlanıyor? Bu şeyler var Osmanlı'da. Geçmiş konularda göreceksin. Galata bankerleri var. Galata'nın bu tefeci zihniyeti. Yani günümüzdeki tefeci. Fahiş fiyatlar vererek fahiş faizler isteyen kısma Osmanlı düşüyor arkadaşlar bu bataklığa. Bunlardan da borç alıyor. Bunları da ödeyemiyor ki bunu açıklıyor arkadaşım. Diyor ki borçların diyor yalnızca yarısını ödeyebilirim diyor ama bu sözü de yerine getiremiyor. Daha sonra borçları ödeyemiyor. Bunun sonucunda Abdülhamit bundan kurtulmak için diyor ki ben diyor borçlar idaresi kuruyorum. Yani namı değer Duyunu Umumiye İdaresi'ni kuruyor. Duyunu Umumiye İdaresi'nin borçları arkadaşlar, Osmanlı borcu o kadar büyük ki biz bunun son taksidini Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan yıllar yıllar sonra ödüyoruz. 1954 yılında ödüyoruz. Yani büyük bir borç arkadaşım. Yani senin düşündüğün gibi Osmanlı öyle bir anda yıkılmamış. Düşünsene. Devletin parası yok. Halk açlıktan ölüyor. Dışarıda tonlarca savaş. Masanda bir sürü kurtlar sofrası. Dostum dediğin ülkelerin başkanları, devlet kralları, artık ne diye nitelendirirsen. Bunların hepsi sana düşman olmuş. Ya düşünsene bu halk bunu idare edebilir mi? Bunu da fırsat bilen dış devletler, dış minnaklar, dış mihraklar, minnak da diyebilirsin. Evet. Dış minnakların, o sözünü ettiğimiz dış minnakların bunu kullanarak Osmanlı'yı işgal ettiğini göreceğiz. Mesela İngiltere arkadaşım ne yapıyordu? Bunları fırsat bilerek Mısır'ı işgal ediyordu. El mahkum bir şey diyebilecek misin adamı? Adamdan borç almışsın, ödeyememişsin. Belli tarzda imtiyazlar vereceksin. Hem kapitülasyonlarda gördük bunu, hem de elimizden alınan topraklarda İngiltere'nin Mısır'ı elimizden alması gibi, Fransa'nın Cezayir'i elimizden alması gibi, ne bileyim Yunanların çeşitli bahanelerde Balkan Savaşlarında Bulgarlarla birlikte bir olup Osmanlı'ya karşı yaptığı harpler gibi. Bunlardan fırsat buluyorlar arkadaşlar. Yani borçlu bir devlet açsa, halkın açsa o halk idare edilemiyor. Osmanlı bu yüzden yıkılıyor. En son çarede diyor ki, hani anlıyorlar artık. Diyor ki ya Osmanlı yıkılacak. Osmanlı yıkılacak ama son bir çaremiz yok mu? Var. Ne var?
Fikir akımları var. Hani az önce de bahsettim ya. Belli başlı fikir akımları var arkadaşım. Mesela Osmanlıcılık. Şimdi Osmanlı devleti düşünüyor, taşınıyor. Ya diyor bu diyor Fransız ihtilali çıktı. Milliyetçilik akımı da var ortada. Benim diyor bundan kurtulmam lazım. Ne yapayım diyor. Bu milletlerin hiçbirisini saymayayım. E ne yapalım? Ne yapalım hocam? Diyor ki yeni bir milliyet kuracağım. Osmanlı milliyetini kuracağım. Türk'ü de olacak, Bulgar'ı da olacak, Sırp'ı da olacak, Hırvat'ı da olacak, Arap'ı da olacak. Her telden insan olacak. Ama bunlar asla ben Arap'ım, ben Türk'üm, ben Sırp'ım demeyecek. Ne diyecek? Ben Osmanlıyım diyecek. Ben Osmanlı milletindenim diyecek. Buna amaçlıyorlar ama tabii ki bu fikir ortaya çıkmıyor. Neden? Milliyetçilik akımı sonucunda ortaya çıkan Balkan Savaşları bunda büyük bir önem arz ediyor. Bu fikri de Mithat Paşa dönemin önemli siyasi figürlerinden Namık Kemal ve Ali Suavi gibi yazarlar bu fikri benimsiyorlar arkadaşım. Ama tabii ki daha sonra başarılı olmuyor. Başarılı olsaydı biz bugün hala daha belki de Osmanlı Cumhuriyeti vatandaşları olacaktık. Tabii ki başarılı olmadı. Bir diğer fikir ise İslamcılık. Şimdi bunu da aslında arkadaşlar burada belirtmemişim ama şöyle göstereyim sana. İkinci Abdülhamit, yani son Hanlar Hanı, son padişah. Yani son padişah dememin nedeni tabii ki Osmanlı son padişahı değil ama tam anlamıyla son padişahı. Osmanlı'yı en çok yöneten, Osmanlı adına savaşlar yapan tam anlamıyla son padişah 2. Abdülhamit'tir. Bunu da görmüştük. 2. Abdülhamit bu fikri destekliyor. Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşımızın yazarı da bu fikri destekliyor. Hocam tamam konuya gir artık, İslamcılık neydi dersen de İslamcılık arkadaşım şimdi diyor ki bu milletler ayaklandı. Bari diyor elimde bir tek din var. Hilafet var. Benim bu hilafeti kullanmam lazım. İslam devletlerini, İslam milletlerini tek bir çatı altından toplayabilirsem ben diyor hanedanlığı devam ettirebilirim. İslam devletini kurarım, devam ettiririm diyor. Bu Hanlar Hanı Abdülhamit de Osmanlı'nın yıkılacağını biliyor, görüyor daha önceden. Diyor ki yıkılırsak İslamcılığı öne çıkartabiliriz. Hilafeti kullanabiliriz. Tabii ki bu da başarılı olmuyor. Neden? Özellikle Birinci Dünya Harbi'nde hilafeti tam anlamıyla kullanamamıştık. Bunu ilerleyen konularda göreceğiz. Hilafeti tam anlamıyla kullanamadık. Üstüne bir de Arap milliyetçiliği çıktı. Bu meşhur İngiliz Lawrence çıktı adam. Arapları örgütledi. Araplar Türklere düşmanlık gösterdiler ve bizi sırtımızdan vurdular. Birinci Dünya Harbi'nde özellikle Suriye Savaşı'nda ve Medine'nin, Mekke'nin kurtulması için çabalayan Çöl Aslanı Fahrettin Paşa'ya karşı yapılan bazı Arap milliyetçiliği ve onu orada istememeleri bu fikri de orada lağvediyor. Ve bunun sonucunda ne çıkıyor?
Bu fikir lağvedildikten sonra diyorlar ki ya diyor İslamcılık da olmadı. İslamcılık da olmadı. Bizim kurtuluşumuz abi bu adamların ne diyorsa onu yapmamız. Yani batıcılık. Batı tarzı reformlar yapmamız lazım diyorlar. Batıya ayak uydurmamız lazım diyorlar. Gayrimüslimlere haklar vermiştik, daha çok verelim diyorlar. Bizim diyor Osmanlı'yı yıkmamamız için bu diyor önemlidir diyor. Bunu Abdullah Cevdet, Celal Nuri, Tevfik Fikret gibi önemli şahsiyetler desteklemiş. Tevfik Fikret burada en önemli insan olduğu için buradan sadece Tevfik Fikret'i bilmen lazım arkadaşım. Bunu bilsen yeterli. Sınavda bu çıkar. Genel kültür olarak da Tevfik Fikret önemli olduğu için bu konuda bunu bilmen yeterli. Tabii ama bu batıcılık da hani neden kabul edilmiyor dersek, hani hocam ne güzel işte batı tarzı ıslahatlar yaparsak belki kurtuluruz dersen arkadaşım bu manda ve himayeye giriyor. Yani bir ülkenin kuklası oluyorsun, sömürgesi oluyorsun. Yani Amerika gelecek, İngiltere'si gelecek, ne derse yaptıracak. Eyvallah abi diyeceksin, çekileceksin köşeye. Ama biz Türkler rehaveti çok sevdiğimiz için, biraz da rahatı sevdiğimiz için, biraz da bağımsızlığımıza düşkün olduğumuz için bu fikri istemedik ki bazılarını Atatürk önem arz ettiği için aldı, harmanladı. Türkçülükle birlikte harmanlayarak Cumhuriyeti kurdu ama bunu tam anlamıyla kabul etmedik arkadaşım. Diğer akımsa Türkçülük arkadaşım. Bu fikri ise bak burada bilmen gereken önemli şey Atatürk'ün fikir babam dediği Ziya Gökalp bunu savunuyor. Bak bu sınavda çıkar. Bu adam için Mustafa Kemal Atatürk benim fikir babamdır diyor. Bu Ziya Gökalp dediğimiz kişi Türkçülük fikrini ortaya atıyor ve tüm Türk milliyetçiliğinin Atatürk gibi fikir babası olarak kabul ettirdiğini görüyoruz arkadaşım. Aynı zamanda Mehmet Emin Yurdakul ve Ömer Seyfettin gibi önemli yazarlar da Türkçülüğe ithafen birçok yazılı eserler bırakmıştır. Bu fikre göre ise adam diyor ki Osmanlı milliyetçiliğini denedik, olmadı. İslamcılığı denedik, Araplar sırtımızdan vurdu. Burada da Bulgarlar bizim sırtımızdan vurdu. Batıcılık da bize ters arkadaşım. Ne yapacağız? Türkçülük. Yani diyor ki Anadolu'yu kuşatan, fetheden Türk milletidir. Anadolu'yu kurtaracak olan, bu coğrafyayı kurtaracak olan yine Türk milliyetçiliğidir diyor. Yani Fransız ihtilalinden burada etkilenmenin zararlarını ve yararlarını görüyoruz arkadaşım. Türkçülük fikri de bu yüzden önem arz ediyor. Tekrar ediyorum. Bak fazla burada üçer üçer isim vermişim ya. Bunlara fazla takılma. Ben sana söyleyeyim. Mesela burada Namık Kemal'i. Sadece bunu bil. Burada Mehmet Akif'i. Burada Tevfik Fikret'i. Buradaysa Ziya Gökalp'i bil. Özellikle Atatürk'ün fikir babası olduğunu unutma arkadaşım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bilge Kurbağa ile İnkılap Tarihi dersimize ilerleyen videolarda devam edeceğiz. Notlarını aldığını düşünüyorum. Umarım sana yardımcı olmuşumdur. LGS sınavında da sana başarılar diliyorum. İnşallah birlikte azmederek biz bunu başaracağız. Atatürk'le kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.